Hepinize merhabalar. Bugün güzel bir tarifim var. Şöyle serin, çok rüzgarlı bir dağ gününde inşallah güzel bir şey yapacağız. Bugün çok kalabalık değiliz. üç kişiyiz. Sadece annem, babam ve ben varız burada. O yüzden de böyle çok abartılı, çok kalabalığa göre bir şey yapmayacağım. Ama çok da lezzetli olduğunu düşündüğüm bir şey. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün basit bir tarif yapacağız. Zaten burada çok detaylı tariflere giremiyorum doğrusu. Hafta sonları böyle annem babamı görmeye geldiğim zaman hem Hacı Baba ile beraber bir şeyler çekelim istiyoruz ama yani market dahi yok bulunduğumuz köyde. En yakın market beş altı kilometre aşağıda. Bugün kolay bir içerik dediğim gibi. İlk başta hazırlanacak çok bir şey yok. Mangalı yakalım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, her zaman yaptığımız gibi iki tane bonga tutuşturucuyu yakıyoruz. Kömürleri de üzerine bırakıyoruz. Bir on beş yirmi dakikaya bu hazır olur. Biz de bu arada etlerle ilgilenebiliriz. Kömürlerimiz hazır olmak üzere. Sebzelerle çok bir işim yok. Sadece şu yanına domates yapacağım. Şunları hemen şişleyelim. Evet arkadaşlar, şu an hazırız. Artık mangala geçebiliriz. Şimdi kömürleri boşaltıyorum. Şimdi sebzeleri közleyerek başlıyoruz. Patlıcanım, yeşil biberim, kapya biberim, yanlık olarak da domatesim var. Ateşimiz oldukça güçlü. Hemen birkaç saniye içerisinde közlenmeye başladı. Evet, sebzelerimiz közlendi. Şimdi ben pişenleri artık içine alıyorum. Bunlar hepsi tamam. Patlıcanların biraz daha işi var. Ben şimdi bunları terlemeleri için şöyle bir termoslu tencere içerisine alacağım. Hem soğumasınlar. Domatesleri yancı olarak düşünüyorum. O yüzden de ayrı bir kaba alacağım. Bunlar artık tamam. Şunları alalım. Artık bunlar tamam. Şöyle üzerine bastığınız zaman gördüğünüz gibi rahatça çöküyor. Üstünden de patlamaya başladı. Artık bunu da alabilirim. Patlıcanları da yine biberlerin yanına alacağım. Birazcık terleteceğim ki biraz daha rahat soyulabilsinler. Şöylece alıyorum içeri. Şimdi birkaç dakika bunlar terlemesi lazım. Ondan sonra devam. Bunların terlemesini beklerken birazcık kaşar rendelemem lazım. Şöyle rendenin iri kısmıyla birazcık kaşar rendeleyeceğim. Evet, bu şekilde taze kaşar rendeledim. Bu kenarda bekleye dursun. Evet, çok fazla rüzgar var. <laughs> O yüzden biraz zor olacak işimiz ama olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kallavi bir bonfile var elimde. Bonfilenin tam orta kısmını istedim. Yani bu kadar büyük olması şart değil, öyle denk geldi. Şimdi bunu fazla kalın olmayacak şekilde şöyle yaklaşık bir santimlik dilimler şeklinde doğruyoruz. Şimdi etimizi şöyle tahtanın üzerine aldık. Üzerine de bir streç film veya kasap kağıdı açtık. Şöyle bir et döveceğiyle olur. Şişenin dibiyle olur, havanın dibiyle olur. Şunları güzelce ince hale getiriyoruz. Bu böyle yaprak yaprak olması gerekiyor. Bonfile nispeten tabii pahalı bir et arkadaşlar. Bunun yerine kontrfile de yine iş görür. Fiyatları birbirine yakın ama biraz daha uygundur. Şimdi bu şekilde şöyle yaprak yaprak olacak şekilde hepsini döverek açıyoruz. Evet, o kadar yumuşak ki bak daha tahtadan kaldırırken dökülüyor. Bonfile dana etindeki en yumuşak ettir bilmeyenler için. Yağsızdır ama pamuk gibidir. Bu da tamamdır. Şimdi şu etleri şu poşetin içerisine alıyorum. Bunlar biraz kenarda bekleyecek. Biraz sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi burada terlettiğimiz sebzeler vardı. Şimdi bunları çıkaralım. Şimdi arkadaşlar şöyle ortasını açıyorum. Bu zaten birecik patlıcanı. Yani bizi çok üzecek bir patlıcan olmadığı için kısmını alalım. Kabukları resmen kendi kendine soyuluyor bak. Yani müthiş bir patlıcan yani gerçekten. Ben zaten herhalde en sevdiğim sebze patlıcandır. Bir de bu geldiği zaman var ya böyle bayılıyorum ya. Muhteşem patlıcan kebabı oluyor biliyorsunuz bundan. Evet arkadaşlar, patlıcanlar tamam. Bu arada bu çok alçak. O yüzden <laughs> biraz belimi ağrıtıyor. Kusura bakmayın, bu şekilde durmam gerek. Biraz ufak tefek de üstünde kalsın o köz tadını ben çok severim. Hatta ben normalde yerken şunları hiç ayırmıyorum diyebilirim yani. Ben seviyorum o dışındaki hafif yanık yerlerini. Böyle çok aşırı yanık yerlerini alırım. Geri kalan yerlerini severim. Bütün hepsi artık tamamdır. Şimdi şunları şöyle bir satırla en rahat olur. Şöyle bir elden geçiyorum hepsini. Sonra tekrardan geçeceğim. Ben isteğe bağlı olarak bir diş de sarımsak koyacağım. Şimdi arkadaşlar üzerinden tuzluyorum. Ondan sonra hepsini bir karıştırıyorum tekrardan. Evet. Şu an bu tamamdır. Bunun içerisine kaşar peynirini de koyalım. Şöyle. Bunu da şöyle bir alt üst edelim. Kaşarın miktarı biraz da size kalmış. Hani şöyle bittiği zaman birazcık sürünsün istiyorsanız biraz bol bol koyun. Hani seviyorsanız, sevmiyorsanız hiç koymayın. Yani olmazsa olmaz bir şey değil. Birazcık hani böyle finalde yerken şaşırtma etkisi var. Bir sürpriz etkisi var. Onun dışında siz bilirsiniz yani. İster koyun ister koymayın. Şunu tekrardan bu kabın içerisine alıyorum. Şimdi az önce dövdüğümüz, açtığımız etleri şöyle açıyoruz. Bunun içerisine Şöyle kafanıza göre hani içini dolduracak gibi. Benim etler büyük, o yüzden biraz fazla fazla koyabilirim. Şöyle söğürmemizden koyuyoruz. Sonra bunu bu şekilde dolma gibi sarıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Yanlarını ben galiba bunu iyi kapatamadım. Yanlarını iyi kaparsanız kaşar olduğu için pişerken erime yapabilir. Ona dikkat ediyoruz. Bir tane daha yapalım beraber. Ben şöyle içerisine alıyorum bunu. Kenarlardan biraz kapatıyorum. Bu arada etleri de tuzlasak aslında fena olmaz. İçleri de tuzlansın şöyle. Şunu da şöyle sardım. Evet. Şimdi hepsini aynı şekilde yapacağım. Ah belim ağrıdı ya. Bura alçak ya. Çalışması çok zor arkadaşlar ya. O yüzden de burada çok zor oluyor bu içerik çekmek. Şimdi artık işimiz bitti. Bunların hepsini yaptık. Şimdi bunların üç tanesi bir porsiyon gibi düşündüm. Ben zaten üç kişiyiz. Fazla fazla doyurur. Yani üç dilim bonfile oluyor. Şimdi bu şekilde yapayım dedim ama birazcık büyük geldi. Çapraz mı taksam? Şöyle sanki daha doğru olacak gibi. Aslında bu kadar hani büyük olmaz gibi geldi bana. Ben tek tek şişlere takarım diye hesap ediyordum ama biraz fazla mı açtım eti veya biraz da iri bir bonfileydi. Şöyle çift çatalla gideceğim arkadaşlar. Bu şekilde daha iyi olacak gibi duruyor. Şu şekilde böyle koyacağım ateşe. Bu arada <laughs> çok açmışım. Biraz da içini çok doldurdum. Şimdi aynı şekilde bunları da şişliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde hazırladık. Artık tekrardan mangala geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Önceden kalma biraz ateşim vardı. Onun üzerine takviye yaptım. Şimdi hemen beş dakikada şunu hazır edelim. O kadar kömür bize yetecek. Yaklaşık dört dakika falan sürüyor ve bu hale geldi kömürüm. Şimdi şöyle hemen biraz yaydıracağım. Zaten iki şişim var. Şöyle biraz aralarını açmakta fayda var ki araları da pişsin diye. Şimdi şunları bir iki kere denedim ya. Bunlar zaten çok yumuşak et. Şu bir iki tanesi o yüzden biraz hırpalandı. Bak bunları daha nasıl takacağımı bilerek taktım. O yüzden bunlar daha muntazam güzel duruyor. Çok önemli değil tabii. Sonuçta yiyeceğiz ama biraz beklediğimden büyük oldu. Evet, şimdi bir çevirelim şöyle. Hemen moda girmeye başladı. Dışından tuzlamamıştım. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz tereyağı erittim böyle kenarda. Tereyağını alıp üzerinden sürüyoruz şöyle. Şimdi bonfile yağsız olduğu için tereyağını sever. Biz de severiz. O yüzden de şöyle dışlarından güzelce yağlıyorum. Şimdi bu birazcık alevlenmeye sebep olabilir ama bonfiledir, sıkıntı yok. İçerisinde zaten yağlı bir şey olmadığı için etin çok bizi üzecek bir hareket yok yani.
Evet, tekrar çeviriyorum. Biraz da bu tarafından yağlayalım. Şu hafiften şöyle bir üstünden geçelim. Evet, tava gelmeye başladı. Artık şuralar tamam. Şu uçlardakilerde biraz sıkıntı var. Onlar biraz geriden geliyor. Aslında şurada da ateş var ama yine de uçlardakiler birazcık sıkıntı yapabiliyor. Evet arkadaşlar, şöyle son bir yağlayalım. Son kez çeviriyorum, artık alıyorum. Bunlar tamam. Fazla bile pişti ama şuralar iyi pişmediği için mecbur tutmak zorunda kaldım. Yoksa normalde daha önce alırdım bunları ben. Bu alevlenmeler tamamen yağdan. Bonfile de çok rahat pişer yani, sıkıntı olmaz. Bu üzerinden döktüğümüz tereyağı sebep oluyor. Şimdi artık ben bir taraftan hazırlığımı yapayım. İki dakikaya bunları alıyoruz. Evet Hacı Baba. Hoş geldim, hoş buldum. <laughs>
<laughs> Evet, Mustafa'yı bugün yine köyde ağırlıyoruz.
Evet.
Hava bayağı bir rüzgarlı.
Şimdi ben şöyle şunu bir üçe böleceğim. Tamam mı hacım? Şimdi sana bir de şöyle sunum yapayım. Bak şöyle sıcacık domateslerimiz. Tamam mı hacım? Hatta şöyle yapayım, hiç soğutmayayım. Burası daha hemen soğuyor çünkü. Şimdi
Of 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 of.
şöyle Hacı Baba.
Mustafa ne bu ya?
Bak şimdi bu.
Yeter bir tane babam.
Dur. Şöyle koyayım. Ötekileri arkadaşlar şu an çok rüzgar var.
Yeter.
Ben şöyle közün kenar tarafına koyuyorum. Biraz sonraya kadar sıcak kalsın diye. Hatta şunları da alayım. Bunları sofrada. Burada fazla teferruat yok. Evet Hacı Baba.
Evet.
Şimdi şöyle güzel bir dolma gibi bu. Tamam mı? Bak şimdi sana ben bir tanesini bunu keseyim.
Bu
Bak şimdi. İçi böyle ve
Oo. Evet. Erse gibi erseli.
evet. Evet, evet, evet. Arkadaşlar bakın. İçi böyle.
Evet. Erseli güzel bir şey.
Evet. Buyurun Hacı Baba.
Böyle mi?
Tuzlamana gerek yok.
Yok mu?
Tuzladım.
Böyle mi yiyeceğiz bunu?
Aynen şöyle bir boş atalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bir buraya müsaadenizle. Bismillah. Nefis.
İç etinden güzel.
<laughs> Nefis.
Gerçekten süper. Bak tuzu tam güzel.
Değil mi? Bile bile. Şimdi bugün üç kişiyiz diye içine dışını tuzladım. O yüzden dedim atma sakın tuz. Biliyorum çünkü babamın ayarını. Ama çok güzel olmuş ya.
Hı-hı.
He?
Çok güzel.
Pamuk. Ya et ağızda dağılıyor. Patlıcanın tadı içeride zaten biliyorsunuz. Çok güzel.
Bunu dürüm mü?
Nasıl istiyorsan.
Vallahi süper.
Arkadaşlar gerçekten harika. Yani anlatılmaz, gerçekten çok güzel. İmkanı olanlar muhakkak denesin. Yapması hiç zor değil. Yani bizim bu dağ ortamında bile rahat yapabildiysek siz bunu hayli hayli yapmanız lazım.
Ama şey, yani sanki dişlerde kayboluyor.
Evet, ağızda eriyor resmen.
Eriyor. Şu ersesi de müthiş olmuş ersesi.
Çok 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 lezzetli değil mi? Bilecik patlıcanı var içinde.
Eyvallah.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ya bak bir diş sarımsak hayatını değiştiriyor.
Evet. Evet.
Hayatını değiştiriyor. O kadar diyeyim size. Arkadaşlar dediğim gibi biz şimdi burada üç kişiyiz. Annem, babam, ben, üçümüz nasip olursa yiyeceğiz bunları. O yüzden de soğusun istemiyorum. Bence güzel bir içerikti. Kolay bir içerik ama çok lezzetli bir içerik. Altını çizerek söylüyorum. Bonfileyle yaparsanız az önce bizim yaptığımız gibi işte ağızda eriyor resmen. Bak çiğnemeden yutuyorsun. Hani gördüğünüz tahtadan kaldırırken daha kopuyor diye o kadar dirençsiz. Ve içerisinde zaten krem var yani. Bildiğin krem formunda bir şey var. O kaşar falan da çok güzel lezzet vermiş. Ben gerçekten çok beğendim ve yapmanızı da isterim. Yaparsanız da bana muhakkak Instagram'dan atmanızı da isterim.
Bunu şimdi bir de dürüm yapalım. He?
Bir dürüm olarak yapalım mı şimdi?
Yapalım da bir insanı görsünler ya.
Tamam. Tamam. Tamam hacım.
Bunu da görsünler.
Tamam. O zaman şöyle hemen zaten bak şöyle şöyle.
Heh. Heh. Aynen.
Bu yani form bu. Kıyma gibi arkadaşlar.
Aynen bu işte olay bu.
Kıyma gibi. Hemen şunu şöyle dağıtalım. Hacı Baba. Sana bir de domates. Şöyle. Çok iyi ya. Çok çok aşırı yumuşak yani.
Bu böyle daha iyi olacak. Bak şimdi. Koy böyle.
Ya sen her şeyi dürüm daha çok seviyorsun.
Ha.
Ben boş daha çok seviyorum. Ben mesela dürüm olarak yemem bunu. Ben boş yerim. Şimdi biraz tuz takviyesi yapayım domateslere.
Tamam. Yeter.
Bak babam bile yeter diyor bak. <laughs>
Yeter evet.
Evet. Şöyle böleyim ikiye baba.
Hı. Şimdi bir daha bak.
Evet.
Şimdi bunu bir daha bölelim. Ha.
Şöyle arkadaşlar.
Bak. Bak şimdi bir dakika şöyle lokma yapacağım bunu.
Müsaadenizle. Lokmalık mı yapacaksın? Aslında var ya bunu böyle sarıp tekrardan gösterilebilir ateşe ama böyle ben atıyorum.
Evet, hiç gerek yok. Bak bismillah.
Bismillah.
Haydi bismillah. Bunu da annene vereceğim.
<laughs> Harika bir şey var anneme de oğlum.
Olsun.
Arkadaşlar çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Çok beğendim yani. Bunu geçenlerde bizim Mustafa Ciğer Kebap Instagram'da paylaşmış. Hatta aradım kendisine de söyledim. Bak çok hoşuma gitti. Ben de dedim yapacağım, bilgin olsun. Abi ne demek dedi. Gerçekten çok güzel. Mustafa yapmış bunu baba. Yani görüntüsü de çok güzeldi zaten. Bu da çok güzel oldu.
Vallahi süperin süperi.
Evet.
Bak süperin süperi.
Aynen öyle yani. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, dediğim gibi hani böyle çok zor bir içerik değil ama güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Sizden de birazcık böyle hani destek istiyoruz. Birazcık yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemezseniz çok memnun oluruz. Ee, bizi seveceğini düşündüğümüz bu tür böyle mangal, et vesaire seven arkadaşlarınızla bizim videolarımızı paylaşırsanız çok memnun oluruz. Var mı Hacı Baba demek istediğim bir şey?
Aynen. Aynen. <laughs>
<laughs> Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.